Değerli kardeşlerimiz, sorularla islamiyet nokta com sitesine gelen bir sorumuz şöyle. Anne babası belli olan birisi Hazreti İsa olamaz mı? Bize bu anlamda gelen soruların özeti şu. Hani Hazreti İsa aleyhisselam yeryüzüne inecek. Ancak zaman zaman annesi babası bilinen birisine İsa denildiğini görmekteyiz. Bu olabilir mi şeklinde. Bu çok tehlikeli bir düşünce ve anlayış. Bir defa Allahu Teala Hazreti İsa aleyhisselamı babasız yaratmıştır. Annesi Hazreti, Hazreti Meryem validemizden babası olmadan yaratmıştır. Çünkü Hazreti İsa aleyhisselamın yaratılması bir açıdan Hazreti Adem babamızın yaratılmasına benzer. Nasıl Hazreti Adem babamız anne ve baba nesli olmadan doğrudan yaratılmıştır. Ve yine Hazreti Havva annemiz Hazreti Adem babamızdan yaratılmıştır. Onun da bir annesi yoktur. E bunun gibi Hazreti İsa aleyhisselam da babasız sadece anneden yaratılmıştır. Allahu Teala'nın kanunu anneden babadan da yaratır. Annesiz babasız da yaratır. Sadece annesiz yaratır. Sadece babasız da yaratır. Allahu Teala'nın kudreti, kudreti, iradesi nasıl isterse öyle tecelli eder. Çünkü sebepleri yaratan da o, sebeplerin sonuçlarını icat eden, yaratan da o. Yapan sebep değil yani. Sebeplerin de icadı, mucidi, yaratıcısı Allah. Sebeplerin sonuçlarını icat eden, yaratan da Allah'tır. Öyleyse İsa aleyhisselam Cenab-ı Hak babasız yaratmıştır. Yeryüzüne İsa aleyhisselam gökteki bedeniyle beraber ineceğine göre e şu halde Hazreti İsa aleyhisselamın haşa dünyada tekrar bir anne babadan geldiğini kabul etmek çok tehlikeli bir düşünceyi ve inancı ortaya çıkarır. Yani bugün babası annesi bilinen birisine İsa aleyhisselam dediğimizde haşa itikadi anlamca çok tehlikeli bir düşüncenin içine girilmiş olur ki Hazreti Meryem'in oğlu olan Hazreti İsa'yı bu asırda yaşayan bir kadının oğlu demek durumunda kalırız. Ve babasız yaratılmış olan Hazreti İsa'ya falanın oğludur demek durumunda kalınır ki hafazan Allah. İtikadi anlamda çok tehlikeli bir durumdur. İsa aleyhisselam gökten dünyadaki bedeniyle indirilecektir.
Ve o bedenle yarattı, hayatını devam ettirecektir. Onun annesi babası e, bilinmeyecek. Çünkü zaten annesi Hazreti Meryem validemiz, babası da yok. Dolayısıyla Hazreti İsa aleyhisselam için anne baba bilinen birisinin çocuğu olarak söylemek çok tehlikelidir ve çok sakıncalıdır. Böyle bir hataya düşmekten Müslümanlar uzak durmalıdır.